NG ailesinden depremzedelere 250 konteyner, AFAD'a 5 milyon Türk lirası bağışta bulundu. Türkiye'nin yakından tanıdığı iş adamı KÜTSO Meclis Başkanı Nafi Güral, biliyorsunuz depremden etkilenen 10 ilin 105 ilçesi 6700 köyü var. Bunların her birisinde ayrı bir trajedi yaşanıyor. Bunun için el birliğiyle, gönül birliğiyle hem manevi olarak destek olmamız hem de elimizden geldiği kadar özellikle devletimize destek vermemiz son derece önemlidir. Devletimizin mutlaka desteklenmesi halinde işleri kolaylaşmış olur diye düşünüyorum. Bu anlamda ülke çapında çok yoğun çalışmalar var. O çalışmaların bir ayağında da bizim odamızdan beklentiler olduğunu biliyoruz. Odamızdan beklenen Hatay'a 1000 konteyner kapasiteli Kütahya kent kurulması için farkındalık yaratılması için çalışıyoruz. Borsamız, ilçe odalarımız, üyelerimiz el ele gönül gönüle 1000 konteyner kapasiteli Kütahya kent kurulmasını çok önemsediğimiz için NG ailesi olarak bu projeye 250 konteyner ile destek veriyoruz. Ayrıca çok önem verdiğimiz eğitim çalışmalarına katkı vermek üzere NG Eğitim Vakfı olarak AFAD'a 8 Şubat 2023'te 5 milyon Türk lirası bağışta bulunduk dedi.